Hepinize merhaba arkadaşlar. Annemizi Saklarken dizisinde neler olacak? Herkes Dündar'ın Handan'a kötü davranacağını zannetse de, Dündar Handan'a gözü gibi bakacaktır. Evdeki herkes Handan'ın üzerine gitmeye devam edecek. Dündar Handan'ı, Handan'ın onu kandırdığı için affetmeyecektir, çocuklar her şeyi anlayacak, Handan'ın hayalleri tekrardan suya düşecektir. Bora Derya'ya değer verip, onu işinden alınmamasını isteyecek fakat Derya gurur yapıp kabul etmeyecek. Handan her şeyin iyiye gideceğini zannetse de, bu durum onun için pek iyi olmayacaktır. Dizimiz hakkında görüşlerinizi yorumlarda belirtiniz. Annemizi Saklarken dizisinde gelecek bölümlerden haberdar olmak için like atmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın.